Üzgün yüzü olacak. Bir tane like istiyor. Bir tane. Ne olur, ne olur. Sadece bir tane like. Ne olur.
10.000 like.
Aynen 10.000 like sadece bir hayal Mustafa. 10.000 like gelmeyecek.
Ya da 1 milyon
Hiç like gelmeyecek bence. Ya da en fazla 5 like gelecek.
Evet.
5 like'ın üzerine çıkarsa sana 1 lira.
Bence 10 milyon like.
Yok yok. <laughs> Abartma. Olmayacağını biliyoruz. O yüzden üzgün olalım.
Ama
Neyse arkadaşlar. En iyisi mutlu olmak. En iyisi mutlu olmak. Evet. Her zaman mutlu olun ve sakın kendinizi Aynen üzmeyin.
üzmeyin.
Lafımı ağzımdan çaldı hırsız.
<laughs>
Evet arkadaşlar, video bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Klasik lafları yine söylüyorum çünkü hep aynı şeyler oluyor. Her neyse video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Ya Sinan Kocaeli gibi konuştum.
Bye bye.
Neyse arkadaşlar. Kamera arkası. Ay ay Mustafa ya hiç like gelmeyecek yine eminim. Neyse şunu da kapatalım.
Evet.
Lan kayda devam ediyormuşuz.
Evet.
Oha! Ya arkadaşlar bunu keseydim neyse. Bye.
Kesmiyorum.
Bye.